Merhabalar, ben Ev Avcısı'ndan Derya Kavakdere. Bugün yine Değirmendere bölgesindeyiz. Değirmendere bölgesine benim daha önce çektiğim videolarda söylediğim gibi şu an gelişmeye en açık bölgelerden bir tanesi. Kuşadası'nın en kıymetli bölgeleri. Daha önceden burası hatta güzellik içi mevki olarak geçiyordu. Ben iki artı bir bir daire çekmiştim bu sitede. Yine aynı sitede üç artı bir bir daire için burada Aysun'la beraberiz. Yine balkon konuşmasından başlıyoruz. Diyoruz ki yatırım yapmak için konum uygunsa, fiyat uygunsa gayrimenkul için almak için doğru bir zaman. Neden doğru bir zaman? Çünkü önümüzdeki dönemlerde fiyatlarda yine değişiklikler olabilir. Eğer böyle bir yatırım düşünüyorsanız gayrimenkul her zaman için en güvenli yatırımlardan bir tanedir. Hele de konum uygunsa, hele e, daire de güzelse veya yatırım yapacağınız gayrimenkul sizin için bir değer tespiti varsa, değeri varsa her zaman için size kazandırır diyoruz. Şu anda bulunduğumuz daire yine bir bahçe katı. Buradan karşıda deniz manzaramız hiç kapanmayacak şekilde bize eşlik ediyor. İsterseniz bu bahçe katından küçük bir kapı e, yaptırabilir, bahçeye de açılabilirsiniz. Bu gördüğünüz balkon oldukça geniş ve buraya altı kişilik, sekiz kişilik masayla devam edebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yavaş yavaş içeriye doğru geziyoruz. Buyurun. Şu anda evimizin salonundayız. Gördüğünüz gibi açık mutfak. yüz beş metrekarede üç artı bir bir dairede bugün gezeceğiz sizinle. üç artı bir dairemiz, diğer dairemiz iki artı birdi. Bu dairemiz üç artı bir. Yine yerler laminant parke. Oldukça geniş bir salon. Çift cam. Önümüz hiç kapanmayacak şekilde oturduğumuz yerden manzarayı görüyorsun, görüyoruz. İsterseniz evi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu evimizin bir güzelliği var. Eşyalı olarak satacağız burayı. Çünkü müşterimiz yabancı ve bu eşyalar sıfır alınmış durumda. Yani siz temizliğinizi, boyanızı yapıp hemen eve yerleşebileceksiniz. Hiçbir şekilde e, mobilya arayışına, e, daha sonra işte televizyon, buzdolabı, yani evdeki olan e, eşyalarla beraber veriyoruz. Isınma, klima sistemi. Yalnız bu sitede doğalgaz altyapısı var. Doğalgaz altyapısı olduğu için isterseniz buraya doğalgaz da döşetebilirsiniz. Çünkü bu bölgeye doğalgaz geldi. Tam karşımızda, oturduğum yerden karşıda zaten siz onu görüntülerde göreceksiniz. Parkımız var, açık havuzumuz var. Yine sitemize ait. Şimdi burada biraz E, mutfağı size yakın olarak göstermek istiyorum. Yani standart bir dairede olması gereken mutfakta set üstümüz var. Aspiratörümüz, yine çekmeceler, iki kişilik, üç kişilik, hatta dört kişilik aileler için de burayı yani yeterince sizin ihtiyacınızı karşılayacak şekilde dolaplarımız mevcut. Yani şöyle gösterecek olursak leke beyaz kullanılmış. Üstte de yani dört tane dolabımız, altta da yine dolap girişlerimiz mevcut. İsterseniz tabii buraya bir ada da yaptırabilir. Yani e, mutfağı ayırabilirsiniz. Ama burada bir masayla bu ayrılmış. Yani bu da çok değişik kombinasyonlarda kullanabiliriz. Yani evimiz oldukça aydınlık bahçe katına göre. Duvarda bakın e, yine alçıpan duvarlarımız. Storlar yeni yapılmış durumda. Çift cam. Yani evde ısı kaybı söz konusu değil. Bu bölgenin bir güzelliği de var. Buradaki zemin kayalık bir zemin. O anlamda da altyapıda e, depreme dayanıklılık, yani tabii bunun bir garantisi yok ama zemin gerçekten kayalık bir zemin olduğu için güvenli bir bölge. Şimdi buradan yavaş yavaş arkaya doğru gidiyoruz. Buradan evimizin girişi. Burada e, çelik kapı sol tarafta, buraya bir vestiyer yaptırabilirsiniz. Şu an yapılmamış. Yine aynı şekilde buradan gittiğimizde asansöre, yani asansörden girdiniz, hemen hiç merdiven kullanmadan evimize giriş yapıyoruz. Bu da özellikle yaşlı ve engelliler için de tercih sebebi olabilir. Şimdi buradan yavaş yavaş arkaya doğru gidiyoruz. Bu dairemizde e, odalar arka tarafa doğru düzenlenmiş şekilde. Burada genel bir tuvalet banyomuz var. Bir duşakabin Hilton. O da geniş. Yine buradan çıktığınızda burada küçük bir yatak odası var. Çocuk odası şeklinde. Bakın burada iki tane tek kişilik yatak koyulmuş. Yani buranın çift kişilik yatak da koyabilirsiniz. Burada bir dolabımız var. Tabii bunlar da burada kalacak. Yine klimamız da bu odamızda mevcut. Şimdi diğer odamıza doğru geçiyoruz. Burada diğer küçük odamız var. Yine misafir odası olabilir, oturma odası olabilir buralar. Ama burada iki tane tek kişilik yataklar konularak böyle bir yatak odası yapılmış. Yine klimamız burada da mevcut. Yerler laminat parke. Diğer odamıza doğru geçiyoruz. Ebeveyn banyolu odamız. Şimdi evimizin en geniş odasına geliyoruz. Odamız ebeveyn banyolu. İki çift kişilik bir yatak. Yine burada bir şifoniyerimiz var. Ayna bunu farklı şekilde de koyabilirsiniz. Bu tarafa çevirdiğinizde daha kullanışlı olabilir. Burada bir tuvalet banyomuz var. Zaten onun görüntülerine size Aysun eklemiş olacak. Buradan bir güzelliğimiz var. Bahçeye açılan bir kapı var burada. Burada küçük bir ara balkon yapılmış. Termos da burada dışarıda. Yani buradan bahçeye de ulaşabiliyorsunuz. Ee, bu oda çok ışık sevmeyenler için, aynı zamanda gürültüde uyuyamayanlar için de avantajlı. Çünkü ışık çok az alıyor burası. Bu da siz uyurken rahat rahat karanlıkta uykuya dalmanızı sağlayacaktır. Şimdi videomuzu toparlamak ve evimizle ilgili son detayları söylemek için sizi tekrar balkona alıyorum. Dairemizi gezdik. Kısaca genel bilgileri toparlayacak olursak neredeyiz? Kuşadası'nda, merkezde Değirmendere bölgesindeyiz. Buradaki en yaşlı evler aşağı yukarı on yıl ve on yılın üzerinde. Yeni gelişen bir bölge ve sürekli yeni imalatların olduğu bir bölge. Yani yatırım anlamında hala son değerini bulmamış, sürekli değer artışında olan bir bölge. Dairemiz üç artı bir, dairemiz bahçe katı, asansörümüz var sitede, havuzumuz var, çocuk parkımız var. Aynı zamanda burada birçok market buraya çok yakın. Buradan otogara, semt pazarına da aracınızla aşağı yukarı on dakikalık bir mesafede gidebilirsiniz. Evimiz yüz beş metrekare üç artı bir eşyalı olarak yaz kış oturulabilecek bir konumda. Eğer siz de bu daireyi görmek istiyorsanız, bu daireyle ilgili bilgi almak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Hemen beni arıyorsunuz. sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış üç yirmi sekiz seksen iki Derya Kavakdere. Kuşadası Ev Avcısı Ofis kanalımızdan da bu dairemizle ilgili videomuzu başkalarına da izletip gönderebilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.